Deprem Haftası kapsamında Akdeniz Üniversitesi ile ANTGİAD işbirliğinde Antalya Deprem Çalıştayı düzenlendi. Çalıştay'da konuşan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, deprem öldürmüyor, bizler başkalarının ölümüne sebep oluyoruz diyerek deprem bilincinin artırılmasına ve önemine dikkat çekti.
Mart ayının ilk haftasında kutlanan Deprem Haftası kapsamında Akdeniz Üniversitesi Deprem Uygulamaları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü ile ANTGİAD İşbirliği'nde Antalya Deprem Çalıştayı düzenlendi. 2 gün sürecek çalıştayın açılış programına Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Başdanışmanı Cem Oğuz, ANTGİAD Başkanı Osman Sert'le akademisyenler ve STK temsilcileri katıldı. Deprem farkındalığının canlı tutulması gerektiğinin altını çizen Vali Ersin Yazıcı, yapılan hataların karşılığının bedelinin can kayıpları olduğunu hatırlattı.
Deprem öldürmüyor aslında. Biz kendimiz, biz insanlar başkalarının ölümüne sebebiyet veriyoruz. Yaptığımız hatalar canları bize bir bedel olarak karşımıza sunuyor.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Ben depremin Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü milyonlarca insanın hayatını ve ülke ekonomisini tehdit eden, adeta hayatın durmasına neden olan ve önceden önleme olanağı maalesef şu anki teknolojiyle mümkün olmayan bir afetten bahsetmekteyiz. Deprem ne yazık ki ülkemizin acı bir gerçeği.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Başdanışmanı Cem Oğuz, depremdeki can kayıplarının önlenmesi için yapılması gerekenler üzerinde durdu.
Deprem ülkemizin vazgeçilmez bir gerçeği. Olabilecek bir depremde öncelikle bizim mevcut yapı stoğumuzun iyileştirilerek, güçlendirilerek depreme hazır hale getirilmesi sağlanmalıdır. Birinci yapacağımız iş bu. İkincisi de yeni üreteceğimiz yapıların mühendislik hizmetleri alınarak etkin bir denetimle üretilmelerini sağlamaktadır.
Akdeniz Üniversitesi Deprem Uygulamaları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Ramazan Özçelik ise Antalya'daki olası deprem riskine yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Antalya merkez azımsanmayacak derecede deprem tehlikesiyle karşı karşıya maalesef. Batı ilçelerimiz aslında ciddi anlamda deprem tehlikesiyle karşı karşıya. Biz 98 deprem şartnamesiyle birlikte artık daha güvenli binalar dizayn edebiliyoruz. Ancak 98 şartnamesi uygulanmamış binalar, işte bunlar problem.
ANTGİAD Başkanı Osman Sert ise konuşmasında şu değerlendirmelere yer verdi.
Afet sonrasında değil, afet öncesinde gerekli önlemlerini almış, Planlamalarını yapmış ve kentlilik bilinciyle tüm doğal afetlere hazırlığını yapmış bir kent diliyoruz.
2 gün sürecek çalıştayla deprem farkındalığının arttırılması ve olası depremlerde yaşanacak can ve mal kayıplarının minimize edilmesine yönelik karar alınması bekleniyor.